Merhabalar, Bilgece Tatlar'a, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere ne yapacağım? Bugün bizim Tokat'ın meşhur katmerini yapacağım. Birçok yörenin katmeri var. Bu da bizim kendi memleketimizin katmeri. Malzemelerin hepsini açıklayıcı bir şekilde yazacağım. Unun içerisine tuzu ekledim. Şimdi yavaş yavaş suyu ilave ederek yoğuracağım. Çok sert olmayan bir hamur elde edeceğiz. Çok sert olmayan değil, çok yumuşak olmayan bir hamur yoğuracağız. Hafif böyle ele yapışan, güzelce unu, suyu yedirdim. Şimdi birazcık üzerini kapatacağım. Dinlensin. Sonra tekrardan bir 10 dakika sonra tekrardan yoğurup özlü bir hamur yapacağım. Hamurumu bir 10 dakika dinlendirdim. Şimdi tekrardan daha iyi özlenmesi için gördüğünüz gibi yumuşak aslında. Şimdi elim temiz, çok fazla yapışmayan, çok hafif yapışan bir hamur elde ettim. Şimdi güzelce yoğuracağım birkaç dakika. İyice özlensin hamurum. Daha sonra bezelemeye geçeceğiz. Birkaç dakika hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi un serptiğim tezgahıma alıyorum. Birçok yörede farklı farklı katmer çeşitleri var. Ben Tokatlıyım. Tokat'ta biz böyle yaparız. Sizin yörelerinizde nasıl katmer çeşitleri var? Merak ediyorum işin doğrusu. Bilmek de isterim. Yorumlar kısmını benimle paylaşırsanız çok da mutlu olurum. Sayenizde yeni bir şeyler öğrenirim ben de. Şimdi hamurlarımı bezelere ayırıyorum. Sacım ufak benim. O yüzden çok büyük bezeler yapmayacağım. Ufak ufak yapacağım. Büyük sacı olanlar tabii ki büyük bezeler oluşturabilirler. Hemen şu kısma şöyle un serptim. Elimde şu şekilde bezelerimi hazırlayıp un serptiğim alana alıyorum.
Bu şekilde bütün hamurlarımı bezelere ayıracağım şimdi. Bezelerimin hepsini yuvarladım. Şimdi kenara aldım ve üzerini temiz bir hamur beziyle kapattım ve 15 dakika dinlendireceğim. Hamurlarım dinlendi. İlk açtığım, ilk yaptığım bezeden başlamak üzere biraz un serptim, tezgahıma aldım. Bu arada da 250 gram tereyağımı erittim. Tamamını eritmedim. Hafif içinde bütünleri var. Burada ılıya dursun o da. Şimdi hamurumu açacağım. Hamurumu açtım. Şimdi şöyle yağımı bir karıştırıyorum. Ve şu şekilde 2 yemek kaşığı gelecek kadar, hatta birazcık daha yağladım. Hemen şöyle her tarafına gezdireyim yağı. Klasik katmer katlaması. Birazcık da bu hamurun bu bölümüne yağ gezdirdim. Burayı da katladık. Buraya da birazcık yağ.
Katladığımız her defadan sonra kuru olan bölümlerini yağlıyoruz hamurumuzun. Şimdi bu şekilde kenara kaldıracağım. Bütün bezelerimi bu şekilde yapacağım. Hemen yeni bezeme geçtim. Kameranın açısını değiştirdim. Umarım bu şekilde daha iyi olur. Yine ilk yaptığım bezelerden devam ediyorum. Hiç ellemiyoruz. Hamur bir güzelce altından kızacak. Yavaş yavaş üzerinde kabarcıklar çıkmaya başladığında çevire çevire kızartmaya devam edeceğim. Şimdi böyle ara ara çevire çevire her tarafı nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam edeceğim. Şu kenarlar biraz dışarıda kaldığı için arada onları nasıl yaptığımı gösteririm. Kenarları da pişireceğim. Şimdi şu kenar kısımları birazcık kızarsın. Güzelce kızardı. Şurayı da hemen bir çevireyim. Bir o tarafı da görün. Bakın. Şimdi bir daha bu tarafını çevirmeyeceğim. Şöyle hafiften bir yağlıyorum. Çok az. Tamam. Tepsiye alınca diğer tarafını da hemen çok az tereyağıyla yağlayacağım. Yeni hamurumu açtım. Hemen ona devam. Evet.
Şimdi sıra cevizlilerde. Sadeleri pişirdim. Katmer aslında sade yapılır bizde. Ama rahmetli canım annem her şeyin çok böyle değişik şekillerinde pişirmeyi, denemeyi severdi. Çok da eli inanılmaz lezzetliydi. Farklı farklı şeyler yapmayı da çok severdi. Katmeri ilk defa ben uzun yıllar sonra, hani çocukluğumuzdan beri, doğduğumuzdan beri hani yeriz. Hani anacığımın elinden de, başkalarından da, ama ilk defa bundan herhalde bir 5-6 sene önce annem cevizi yaptığında gördüm. Dedim ki katmere de mi ceviz konuyor anne? Niye konmasın yavrum, lezzetine lezzet katar. Bir denedim dedi. Çok güzel oldu dedi. Doğru, gerçekten çok güzel olmuştu. Annem yapar da kötü olur mu demiştim ben de. Öyle. Annem denemeyi severdi. Nur içinde yatsın. Her şeyi layıkıyla yapmayı, layıkıyla yedirmeyi ve yemeyi çok severdi. Toprağı bol olsun. Bu da annemin eseridir. Cevizli katmer. Nar gibi kızardı. Evet, şurası birazcık daha olsun. Bütün katmerlerim bitti. Cevizliler ve sadeler. Şöyle. Bu tabii ki çok çıtır. Dürüst konuşmak lazım. En son yaptığım katmerim çıtır çıtır. Bunlar daha önceden pişirdiğim ve yumuşamış olanlar. Ama mutlaka tavsiye ederim. Benim tarifimde bir deneyin. Sacınız yoksa da hiç önemli değil. Tavada da pişiyor. Küçük bezeler alıyorsunuz. Minik minik bezeler alıyorsunuz. Çok rahat pişirilebilir. Daha önce çünkü defalarca yaptım ben büyük teflon tavada. Biraz da burada hamurlardan ayırdım. Şöyle küçük lavaşlar yaptım. Ufak yufka ekmekler yaptım.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Benimle de kıymetli beğeni ve yorumlarınızı paylaşırsınız. Çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni güzel günlerde görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.